Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Yapı Kredi Kredi Kartından hesaba para aktarma işlemini anlatacağız. Nakit avans kredi kartlarından çekilen ve acil nakit ihtiyaçlarının hızlı karşılanması için kullanılan bir kredi türüdür. Kredi kartlarının nakit avans limitleri dahilinde tüketiciler kredi kartlarından nakit avans çekebilir. Nakit avans kredi kartı ile birleştirilmiş bir kredi türü olarak da tanımlanabilir. Borçlanma kredi kartı ekstresi üzerinde olduğundan hızlıdır ve doğrudan çekilebilir. Öncelikle Yapı Kredi mobil uygulamamıza giriş yaptık. En üst sol köşede üç çizgi. Daha sonra kartlarım. Aşağı doğru geldiğimizde nakit avans, taksitli nakit avans, kendi hesabıma ya da başka hesaba nakit avans gönderme. Biz kendi hesaba nakit avans seçeneğine tıklıyoruz. Ödeme aracı kredi kartı seçiniz. Kredi kartımızı seçtik. Kullanılabilir bakiyemiz yirmi beş bin T L. Nakit çekim limitimiz iki bin dört yüz sekiz T L. Tutar kısmına en fazla çekebileceğimiz limiti yazıyoruz. Biz iki bin T L yazdık. Sizde limit yüksek olabilir. Daha sonra avans tipi tek çekim ya da taksitli nakit avans. Taksitli nakit avansı seçtik. Taksit sayısı seçiniz. Tıklıyoruz. En fazla üç taksite kadar faydalanabiliyoruz. Ve sözleşme, iş bu sözleşme uyarınca kullandığım taksit nakit avansı kripto, hisse, döviz, altın gibi yatırımlarda kullanmayacağız. Biz alışverişte kullanacağız. Kutucuğu işaretledik. Devam diyoruz. iki bin T L üç taksitle aylık ödemesi yedi yüz elli beş lira dokuz kuruş, dört kırk iki güncel faiz, iki bin iki yüz altmış beş T L maliyeti. Burada onay sekmesine bastığınızda vadesiz hesabınıza para aktarılır. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kartlarım kısmına geldiğimizde ise kart hareketleri, gelecek dönem borçları, aylık taksitleri görebilir. Ödeme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Toplam güncel borcumuz on beş bin T L.